Arkadaşlar, gerçekten özel ama çok özel bir durumla karşı karşıyayız. Bu çocuğu ben seni ne zaman doğurtmuştum?
1995'te 20 Mart'ta Can Hastanesi.
1995 20 Mart'ta Can Hastanesi'nde annesinden normal doğumla bu çocuğu ben doğurttum. Bunun ebesiyim. Sonra bu çocuğu da burada, bu çocuğu da bu da bunun çocuğu ben doğurttum bu kızdan. Bunu ne zaman doğurttuk?
31 Ocak 2021.
2021.
31 Ocak 2021'de de senin isim neydi?
Büşra.
Büşra.
Evet.
Büşra.
Büşra'dan normal doğumla. Bak bunu da normal doğurttum.
Ben de normal doğum.
Normal doğurttum.
Bu da normal doğum.
Büşra'dan da bunu normal doğurttum.
İnşallah bu da normal doğum.
Şimdi de hamile. Ben kız olduğunu tahmin ediyorum. Şu anda 7 hafta 6 günlük hamile.
İnşallah. İnşallah.
Eğer kız çıkarsa büyük olasılıkla çıkacak. Yakında bir video çeker, yine kız olduğunda duyururuz.
İnşallah.
Kalbi de atıyor çocuğun.
İnşallah.
Doğurttuğum çocuk, onun çocuğunu doğurttum. O bu. O bu. Doğurttuğum çocuğun çocuğu. Şimdi tekrar doğurttuğum çocuğun çocuğunun kardeşi geliyor. Büşra da geldi normal doğum yapmak için. Bu gerçekten her kadın doğumcunun başına gelmez.
Evet. Çok şükür
Evet.
Bunlar
Biz de çok şanslıyız hocam.
size rast geldik.
Sen benim hem ebemsin hem dedemsin şu anda.
evet. Bunun da dedesiyim.
<laughs>
Evet.
Bunun da dedesiyim.
Bunun da dedesi olacaksın inşallah.
Evet. Evet.
İnşallah.
Gelecek çocuklarımın da dedesi olacaksın Allah'ın izniyle.
Evet. Şimdi büyük büyük hedef, yaşar mıyım bilmiyorum. Yaşarsam bunun çocuğunu da doğurtmak.
İnşallah.
Allah başımızdan eksik etmesin.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Herkese selam. Mutlu olmaya devam. Doktor Hasan İpek. Görüşmek üzere.